Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bölme ve bölünebilme soru çözümüne devam ediyoruz. Ve de bu bölümün son videosu olacak. Şimdi arkadaşlar sorumuza bakalım. Yukarıdaki karelerin içine soldaki şeklin şartını sağlayacak biçimde birden büyük doğal sayılar yazılacaktır. Aşağıdaki sayılardan hangisi taralı karenin içine yazılamaz? Şimdi ilk önce soruyu anlamaya çalışalım. Biraz sayısal mantık tipindeki sorulara benziyor ve son yıllarda bu tarz sorular çıkıyor. Şimdi iki tane kare var. Altında bunların çarpımı olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde bu kuralı uygulayacak ve sayılarımız birden büyük olacak. O zaman ben bu sorularda şunu yaparım. İlk önce bu sayıların çarpanlarına bakarım. Bak mesela 60'ı inceleyelim ben burada. 60 sayısı arkadaşlar çarpanlarına bakarsam 62'ye bölelim 30, 2'ye bölelim 15, 3'e bölerim 5, 5'e böldüğüm zaman da kalan 1. Şimdi ben öyle bir iki tane sayının 60'ı buraya yerleştirdiğim zaman iki tane sayının çarpımı olacak ki üstte de ortak çarpan olacak. O zaman bak 2, 3, 6 ve 2, 2 tane olduğundan dolayı 2'yi ortak alacak şekilde yapabilirim. 6 ve 10'un çarpanı olarak yazabilirim. Yani 6 çarpı 10. Bak yazıyorum şuraya. 60'ı buraya yazdığım zaman üstte 6 ile 10'un çarpımı olarak yazdım. En üstte de ne yazıyorum arkadaşlar? Bak ikisinin de ortak çarpanı 2. O zaman burası 5 oldu. Burası da 3 oldu. Bak yerleşti. 3, 2, 5. 6'nın 2 tane çarpımı 6. Yani 3 ile 2'nin çarpımıdır. 10, 2 ile 5'in çarpımıdır. Bak 2 ile 5'in çarpımı 10. Ve 6 ile 5 10'un çarpımı da 60. Bak bu şekilde kuralı sağladık. Bunu yaptık. Şimdi 88'e bakalım. Gene 2'ye bölerim 44. 2'ye böldüğüm zaman 22. 2'ye böldüm 11. 11'e böldüm 1. Bak gene 2'den 2 tane olduğundan dolayı ortak olarak 2'ye alacağım. O zaman 2 çarpı 11 ve 2 çarpı 4 olarak yazabilirim. Yani 88'de nasıl yazarım arkadaşlar? 22 ile bak 22 ile 2 kere 2 4. 4 olarak yazdım. Gene ortaya 2 yazdığım zaman bak burada 2 çarpımı bu da 11. Yani 11 ile 2'nin çarpımı 22. 22 ile 2'nin çarpımı 4. 22 ile 4'ün çarpımı 88. Yani bu şekilde hepsi olabiliyor. Bak 90'a 2'ye böldüğüm zaman 45. 3'e böldüğüm zaman 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Yani bir çarpımdan 2 tane var. Gene aynı şekilde yapabilirim. Yani 6 ve 15'in çarpımı olarak yazdığım zaman yukarıda da aynı şekilde yazabilirim. Yani bu 2 çarpı 3 çarpı 5 olur. Bakın 2 ile 3'ün çarpımı 6, 3 ile 5'in çarpımı 15. Bu şekilde yazılıyor. Şimdi 100'de de aynı şekilde 25 ile ne yazabiliriz arkadaşlar? Bir bakalım gene. Hani 2'ye böldük 50, 2'ye böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. Aynen 10 ile 10'un çarpımıdır. Bakın 10 ile 10'un çarpımını da yapabiliriz. Çünkü ortak 2 var. 5 çarpı 5, 2 kere 5 10, 2 kere 5 10, 10 ile 10'un çarpımı 100. Bak 145'e geldiğim zaman arkadaşlar bu asal bir sayı çarpanı verecek. Yani 145'i 5'e böldüğüm zaman 29 eder. Hemen kontrol edelim. 2 çarpı 5 10, 9 kere 5 45. Evet. Bunu sadece 29'a bölebilirim. Yani bunu sadece 5 ve 29 çarpanı olduğundan dolayı arkadaşlar bakın şuraya 145'e yerleştirdim şimdi. 29'u buraya yerleştirdim. 5'i buraya yerleştirdim. Şimdi ben ne yapmam lazım? Bunların ortak çarpanı sadece 1. O zaman buraya 29 diyeceğim. Buraya da 5 diyeceğim. Ama bize soruda birden büyük olacaktı. Ve bu şartı sağlamayan sadece Edirne'dir. Bu şekilde bu soruyu da geçmiş oluyoruz. Şimdi bir A doğal sayısının 7 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre A kare artı 5A artı 1 sayısının 7 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bu sorularda arkadaşlar şöyle pratik bir kural vereyim. Bir sayının herhangi bir sayıyla bölümünden kalan şu oldu dediği zaman bu sayıyı aslında mantık olarak olmaz. Bölme kuralına uymaz ama siz çözüm için bunu verebilirsiniz. Yani kalanı direkt bu sayının yerine yazabilirsiniz. Mesela A'yı 2 olarak almış olalım. Normalde hani 7'den büyük olacak diye düşünmüştük. Hani ne olurdu? 9 diye yazabilirdik ama 9'da işlem yapmak zordur. Çünkü bak karesini alacağım. Sonra 5 ile çarpacağım. 1 ekleyeceğim. Ondan dolayı ben direkt kalanı alabilirim. Sonucu değiştirmez. Şimdi A'yı 2 aldım. 2'nin karesi 4'tür. Bunu bu sayının yerine koyuyorum. 2 çarpı 5 10'dur. Artı 1. Yeni sayım ne oldu? 14, 15. Yani 15'in 7 ile bölümünden kalanı soruyor bize. 2 kere 7 14'tür. Kalan 1'dir. Bu şekilde yapabilirsiniz bu soruları. Bir bölme işleminde bölünen bölenin iki katı ile bölündüğünde bölüm 3 azalıyor. Kalan ise değişmiyor. İlk bölme işleminde bölüm kaçtır? Şimdi hemen harflendirme yöntemine gidelim. A'yı B'ye böldüm. C bölüm kaldı. Kalan K. Zor gibi görükse de bakın böyle yapınca hemen kolaylaşıyor. Şimdi bak bir bölme işleminde şu virgüle kadar hallettik. Bölenin iki katıyla. Tamam. Bölen neydi? B'ydi. O zaman ben neye bölüyorum? 2B'ye bölüyorum. Bölünde bölüm 3 azalıyor. Yani bölüm neydi? C'ydi. C'den 3 azalıyormuş ve kalan ise değişmiyormuş. Tamam. Şimdi hemen bölme kuralını burada yazıyoruz. A eşittir. A ne yapıyorduk? B ile C'nin çarpımı artı K demiyor muyduk? Evet. Aynı şekilde burada da yazalım. A eşittir 2B çarpı C eksi 3 artı K'dır. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bak A'yı ben burada yazmıştım. BC artı K. Burada yerine yazarsam ne olur? B çarpı C artı K eşittir. Şimdi bunu açıyorum arkadaşlar parantezli. İlk önce birinci ile çarpalım. 2 çarpı B çarpı C. Eksi 2B ile de 3'ü çarpıyorum. Eksi 6B artı K. Tamam, çok güzel. Şimdi hemen götürenleri işaretleyelim. Bak burada bir artı K var. Burada artı K var. Bunlar birbirini götürür. Şimdi burada bir tane BC var. Burada 2 BC var. 6B'yi buraya alıyorum. 6B'yi buraya aldım arkadaşlar. 2BC eksi BC oldu. Sadece B çarpı C oldu burası. Bak iki tarafı da B'ye bölersem. Çünkü iki tarafta da B çarpanı var. O zaman C ne olur arkadaşlar? 6 olarak bulunmuş olur. Yani basit bir işlem yaptım aslında. Zor değil. Sadece soruyu böyle harflendirip işleme dökmek gerekiyor. Bu soruyu da geçiyoruz arkadaşlar hemen.
5 basamaklı 8 3 A 4 B sayısı 18 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi 18 ile bölünebiliyorsa artık bunu öğrendik. Aralarında asla iki tane sayının çarpımı 2 ve 9'a bölünebiliyor demektir. Şimdi 9'a 2'ye bölünebilme kuralını kontrol etmek daha kolaydır. Sonu çift olacak. O zaman sayılarımızı yazalım şimdi şuraya. Muhtemel olacak sayıları. 83 A 4 0 oldu. 83 A 4 2 83 A 4 4. Şuraya devam ediyorum. 83 A 4 6 ve 83 A 4 8. Değil mi? Sayılarımız bunlardan bir tanesi olabilir. Çünkü son rakamı çift olacak ki 2'ye bölünsün. Şimdi 9'a bölünebilme kuralını kontrol edeceğiz. 9'a bölünebilmesi için de rakamları toplamı 9 ya da 9'un katı olması lazımdı. Hemen rakamlarını topluyorum bakın. 7 ile 3 toplayın, 4 ile 3 toplayın 7. 8 daha 15. A buradan kaç gelir arkadaşlar? 15, 18 olabilir. 9'un 2 katı ve A buradan 3 olabilir. Şimdi topluyoruz. 8 ile 2'yi toplayın 10. 4 ile 3 toplayın 7, 17. 18'e 1 var sadece. A'da 1 olabilir ki 9'un katı olsun. Gene 4 ile 4 toplayın 8. 2 kere 8 16. 3 daha ne oldu arkadaşlar? 19 oldu. Yani 19 artı A oldu. Ben 27 yapabilmek için bunu A'yı kaç alırım arkadaşlar? 8 alırım. Bak A 8 oldu. Çünkü 3 kere 9 27 ve 9'un katı bir sayı olacak öyle, o şekilde. Bakın şimdi 4 ile 6'yı topladım 10. 18, 3 daha 21. Yani A artı 21 oldu. Ben 27 yapabilmem için A'ya kaç tane kaç olması lazım? 6 rakamı verirsem eğer toplamı 27 olur. Şimdi buraya geldik. 8 ile 4 topladık 12. 3 daha 15, 8 daha 23. Yani A artı 23 oldu. Ben 27 yapabilmem için 3 kere 9 27'den A'ya da 4 vermem lazım. O zaman A'nın alabileceği rakamlar toplamı soruyor. 6 ile 4 topladım 10, 12, 8 daha 20, 21, 3 daha 24. Yanlış yapmadıysak eğer tekrar bakalım. Ama aynı rakamdan bir daha kullandık mı ona bakalım. 3 daha 4, 8 daha 12, 4 daha 14, 20, 24. Ben burada şıkları yanlış yazmışım muhtemelen. O zaman burası 24 de cevabımız olur. Hemen kısaca kontrol edelim. Bak 8, 4 daha 12, 15, 18 yok, bu doğru. 10 oldu. 14, 17, 18 bu da doğru. 4, 4 daha 8, 2, 8, 16, 19, 8 daha verirsem 27 olur. Bu da doğru. Ha, pardon, ben bu 2 ile topladım. <laughs> Kusura bakmayın. O zaman cevabımız 22 oluyor. Yani şu yoktu. Burada A6, 4 ve cevabımız da Edirne. Şimdi x4, y, z ve x7, y, z 4 basamaklı doğal sayılardır. X4, y, z sayısının 21 ile bölümünden kalan 12 olduğuna göre x7, y, z sayısının 21 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bu soruda hemen şunu yapıyoruz arkadaşlar. X4, y, z sayısını yazıyorum.
Bunu 21 ile bölümünden kalan, şimdi bak 21 çarpı k dediğim zaman artı 12'ymiş. Tamam mı arkadaşlar? Bana neyi soruyor? Bak bunun 300 fazlasını soruyor. Yani ben buna 300 eklersem buraya da bir 300 eklemem lazım. O zaman bu sayılarımız ne olacak? X, 7, Y, Z eşittir 21 çarpı K artı 312 olmaz mı? Çünkü bak iki sayıda 300 ekledik. Şimdi bu sayının 21 ile bölümünden kalan kaçtır? Zaten bu 21'in katı bak burası. 312'nin 21 ile bölümünden kalanı bulsam ben sonucu bulmuş olurum. O zaman 312'yi hemen 21'e bölerim arkadaşlar. Bir kere var. 10, 102. 5 ile çarpsam 105 olur. O zaman 4 kere çarparım. Ne olur bu da? 4, 84 eder. 84'ü de çıkardığımda 16, 18 etmiş olur. Yani şu şekilde yazıyoruz. Cevabımız 18 ama biraz daha açık olması için yazayım. Bak burası 21 çarpı K artı 312'yi nasıl yazarız? 21 çarpı 14 artı 18 olmuş oldu. Bak şimdi 21 parantezini alayım çünkü o zaman bölüm ne oluyor? K artı 14 oldu. Artı 18. Şimdi bir sayı verildiği zaman şurası bölen 21. Bu da bölümde şu en sonunda kalan da 21'den küçük olan sayı olması lazım. 18'de kalanı vermiş olur. Yani cevabımız 18 olur. Evet, son iki sorumuz. 5, 2, 7, x, 5, y, 6 basamaklı sayısı 45 ile bölündüğünde 2 kalanı veren bir tek sayıdır. Buna göre x sayısı kaçtır? Şimdi 45'e bölündüğünde 2 kalanı veriyorsa bu aralarında asal sayı hemen 9 ve 5 olduğunu görüyoruz. Bak bu 2'den daha, bak 9 ya da 5'ten büyük bir sayı olsaydı bu kalan, bu kalanını da bölecektik arkadaşlar ve mesela 7 olsaydı ben yine 5'e bölümünde 7'nin 5'e bölümünden kalan 2'dir ya, 2 yazacaktım. Ya da farklı mesela 13 olsaydı mesela 5'e bölümünden kalan 13'ü 5'e bölecektim. Ama bu iki sayısı 9 ve 5'ten küçük olduğundan dolayı değiştirmeyiz. Yani bu sayının 9 ve 5'e bölümünden de kalan 2'dir. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Bir tek sayıdır diyor. O zaman bak bu sayı öyle olacak ki 5'e bölümünden kalan 2, 5, 2, 7, x, 5. 5'e bölümünden kalan 2 olması için son sayı 2 olabilir. Ya da 5, 2, 7, x, 5 son sayı ne olabilir arkadaşlar? 7 olabilir. İki tane ihtimalimiz var. Başka ihtimalimiz yok. Ama bize ne diyor? Tek sayı diyor. Bakın soruyu iyi okumamız lazım. O zaman şu çift ihtimalini atıyoruz. Sadece elimizde bu kaldı. X ne olur diyor. Ve 9 ile bölümünden de kalan 2 olacak. Yani bunun rakamları toplamı 9K artı 2 olacak. Yani 9'un katından 2 fazla. Hemen rakamlarını toplayalım. Bak 7 ile 2 topladık 9. Bunu yazalım. 5 ile 5 topladık 10. Bir de 7 var. Bir de x var. Eşittir 9K artı 2 oldu arkadaşlar. Şimdi hemen topluyorum. 19, 7 daha 26 artı x eşittir 9K artı 2. Şimdi ben buna öyle bir sayı vereceğim ki Nasıl olacak arkadaşlar? Bak 2'yi buraya geçirelim. 24 artı x eşittir 9k olacak. Bak bu k 3 verdiğim zaman arkadaşlar ne olur? 3 kere 9 27 olur. O zaman x de ne olur buradan? 3 olabilir. Başka da bir sayı olmaz. Mesela 36 desem x 12 olur ama x bir rakam olacak. 9'dan büyük olamaz. O zaman k 3 olursa x de buradan 3 ancak 3 olabilir ve cevabımız da 3 olur. Ve son sorumuz A5 3B 4 basamaklı sayı 88 ile tam bölünebildiğine göre A kaçtır diyor. Şimdi 88 ile tam bölünebiliyorsa aralarında iki tane sayıya bölünebilir. 11 ve 8'i ben kontrol edebilirim. Şimdi 8 ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Son 3 rakamı 8'in katı olacak. Şimdi 530 herhangi bir sayı veriyorum. Şimdi artık 532 gibi bir sayı vereyim. Bakalım 8 ile bölünebilecek mi? Kalana göre ben bu B'yi değiştireceğim. 7 kere 8 56 olur. Olmaz. 6 kere 8 48. Tamam. O zaman burası ne oldu? 52. Ya 7 kere versem 56 olacak. Ancak o zaman sağlar arkadaşlar. Pardon, şurası 52. O zaman ben buraya ne diyecekmişim? 4 diyebilirim. 534. Bakın 534'ü 8'e bölersem 6 8 48 5 kalınlığı var. 4'ü buraya, pardon 6 demem lazım. Çünkü 6'yı buraya indirdiğim zaman ne olur arkadaşlar? 56 olur ve kalan 0 olur. Yani 536. Yani sayımızı şuraya yazıyorum tekrar. A 5 3 6 536 8'e bölünebiliyor. Şimdi kontrol edeceğim tek ne kaldı? 11 ile bölünebilme kuralı kaldı. Bunda ne yapıyorduk? Hani artı eksi işaret yapıyoruz. Bak sağdan başlayarak artı eksi artı eksi diyoruz. Artıları kendi arasında topluyoruz. 5 ile 6 toplayın 11. Bundan neyi çıkarıyoruz? Eksilerin toplamını çıkarıyoruz. Yani eksi 3 eksi a. Şu eksileri çıkardık. Bu ne olması lazım arkadaşlar? 11'in bir katı olması lazım ki 11 ile de tam bölünebilsin. O zaman burası ne olur? 11'den 3 çıkarsak 8 olur. 8 eksi a eşittir 11'in bir katı olacak. Bak ben burada k'ya 0 verebilirim. Çünkü bu 11'in katı ya da 0 olacak. Bak 0 olması için de a ne olması lazım arkadaşlar? 8 olabilir ancak başka bir şart sağlamaz. O zaman cevabımız da 8 olur. Bu son soru çözdüğüm, özellikle bu videoda çözdüğüm sorular biraz daha ortalamanın üstü video sorulardı arkadaşlar. Bunları kendiniz de çözmeye çalışın ve daha iyi pekiştireceğinize eminim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.